Onedio olarak LIURESORTS'teyiz. Birini seç oynayacağız. Bakalım Dilek ve Hazal ne kadar iyi bir tatil çifti. Hazır mıyız? İlk soru geldi. Birini seç. Deniz mi havuz mu? üç, iki, bir.
Deniz.
Deniz.
Bir de bir. İkiniz de denizci misiniz?
Evet.
O zaman ikinci soruya geçelim. Birini seç. Gün batımında şarap yudumlamak mı? Barda en güzel kokteylleri deneyimlemek mi? üç, iki, bir.
Gün batımında şarap.
Breeze Beach Club'da en güzel kokteylleri deneyimlemek.
Evet, sen kokteylleri daha bir sevdin ama sen de sen
Buradakileri daha bir çok sevdim.
Ben böyle gün batımında, ben biraz romantiyim, yengeçliğimden kaynaklı olabilir.
de gün batımında. Birini seç. Tatilde hangi kişisin? Aktivitesiz duramayıp her şeyden faydalanan mı? Yoksa kafa dinlemek için huzurlu anlar yaşayan mı?
Aktivite.
Aktivite.
Ne yaptınız mesela?
Havuz başında fotoğraf, aynalı duvarda.
Gidebileceğiniz çok yer var.
O zaman gelsin. Birini seç. Tatilde en çok hangisi? Sakince ve huzurla dinlenmek mi? Günün en eğlenceli partisine denk gelmek mi?
Eğlence.
Eğlence.
Eğlence. En çok nerede eğlendin?
Evet.
Breeze Beach Club.
Sen?
Ben de Breeze Beach Club'da bayağı eğlendik birlikte.
O zaman son soru. Birini seç. Tatilde hangisi? Romantik bir akşam yemeği mi? Yoksa en yakın arkadaşlarla uzun bir masa mı? üç, iki, bir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dün zaten uzun bir masamız vardı.
Evet, Pelagos'ta çok güzel bir yemek yedik hep beraber.
Pelagos'taydık.
Pelagos güzel. Rouge'da da bu arada dünya mutfaklarını tatmak için arkadaşlarınızla harika bir deneyim yaşayabilirsiniz.
Evet.
Onedio ekibi olarak LIURESORTS'teydik.